Yeni adli yıl tüm yargı camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza ve yargı personeline, yazı işleri personelinden infaz koruma memuruna varıncaya kadar adli yılda her birine sağlık ve huzur içerisinde başarılı bir çalışma dönemi diliyorum. Şimdi tabii 11. yargı paketiyle ilgili çalışmalar var. Hazırlıklar şu anda taslak çalışmaları devam ediyor. Bunlar tabii ki meclisimizin takdirinde olan hususlar. Biz Adalet Bakanlığı olarak uygulamadan, vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda taslak çalışmalarına teknik destek veriyoruz. Bu anlamda da yine teknik destek vermeye 11. paketin hazırlıkları çerçevesi içerisinde devam edeceğiz. Gündeme alınamayan, meclisin çalışma takvimi nedeniyle o pakette yer alamayan bazı maddeler de var. Bunlar tabii meclisimizin gündeminde olması gerekecek. Bunlardan biri bilişim suçları ile ilgili. Özellikle bilişim yoluyla dolandırıcılık suçları çok artmaya başladı. Bunun önlenmesi lazım. Caydırıcılığın artırılması lazım ve bu suçla mücadele bakımından yargının elindeki araçların artırılması, güçlendirilmesi lazım. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Bilişim suçları, telefon dolandırıcılığı, sanal bahis, sanal kumar, bunlar özellikle gençlerimizi ve toplumu rahatsız eden çok önemli konular. Bununla ilgili 11. Yargı paketinde hazırlık taslağımızı milletvekillerimizin takdirlerine arz ettik. Grubumuzda bu çalışma meclis Ekim'de açıldığında bilişim suçlarının önlenmesine yönelik yargı düzenlemesi gündeme gelecek. Bunun dışında tabii o pakette yer almasını istediğimiz toplumsal huzuru bozan, işte kutlama günlerinde, düğünlerde, nişanlarda, asker uğurlamada havaya ateş açanlar. Bunlarla ilgili yaptırımların artırılması gerekiyordu. Özellikle kuru sıkıda dahil vatandaşlarımızı rahatsız eden ve o kutlamalarda, o kurşunların maalesef insanımıza, çocuklarımıza isabet etmesi nedeniyle çok üzücü olaylara neden olan hususlar oluyor. Orada da bu eylemi cezalandıran bir maddenin ceza kanunumuzda yer alması lazım. Yaralama, ölüm vesaire meydana gelmişse ayrıca ceza zaten o maddeden alıyor. Bir de bu fiiller, yaralama, ölüm meydana gelmeden bu silah çekilmişse kutlamada bunun müstakil suç olmasını
Yer aldı.
yapan bir düzenleme. Zaten meclisimizin grubumuzda bu madde. Yine trafik güvenliğini tehlikeye sokan, alkollü araçla ilgili zaten düzenleme 10. pakette geçmişti. Trafikte yol kesme gibi buna benzer eylemleri suç haline getiren düzenlemeler bu pakette yer alacak.
Merak edilen bir de suça sürüklenen çocuklar var.
Suça sürüklenen çocuklarla ilgili de çalışmalarımız var. Burada tabii 12 yaş altı çocuklar bakımından bir cezalandırmama söz konusu. Bütün evrensel hukukta da genelde bu böyle bütün dünya ülkelerinde. 12 ile 15 arası verilecek cezanın yarısı uygulanır çocuklar için. 15-18'de de üçte biri indirilir. Burada özellikle 15-18 yaş grubu bakımından gene burada akademisyenlerin, uygulayıcıların görüşlerini de alıyoruz. Orada o 15-18 yaş aralığı 16-18 şeklinde iki farklı kategori olabilir mi? Bunu tartışıyoruz. Bununla ilgili alternatif önerilerimiz var. 16-18 yaş aralığında indirim 15-18'e göre, 15-16'ya göre daha mı az olmalı? Bunlar hepsi teknik ve bilimsel çalışma gerektiren hususlar. Yani çocuklar bizim, suç mağduru çocuklar da bizim. Suça sürüklenen çocukların öncelikle suça sürüklenmemesi, sürüklendiğinde de ceza adaleti bakımından hem gerekli yaptırıma maruz bırakılması hem de özellikle caydırıcılık bakımından önemli.
Şunu diyebilir miyiz bakın?
Çocuklar bakımından özellikle,
Yaş arttıkça ceza indiriminin azalması şeklinde.
yani burada yaş arttıkça ceza indiriminin azalmasına yönelik bir düzenleme diyebiliriz buna özet olarak.
Efendim,
Efendim, İstanbul soruşturmalarının TRT'den yayınlanması konusunda bir düzenleme gündeminize gelecek mi? Bugün Akın Gürlek'in de bir açıklaması oldu bu konuyla ilgili.
Yani şimdi tabii arkadaşlar bunlar hepsi meclisin takdirinde olan hususlar. Ceza muhakemesi kanunumuzda duruşmaların nasıl yapılacağı, duruşmalarda fotoğraf ve video çekiminin yapılamayacağı yönünde düzenleme var. Burada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli bu fikri ilk önce dile getirmişti. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza da sorulduğunda olabilir demişti. Burada eğer böyle bir düşünce mecliste de hakim olursa, milletvekillerimiz bunu gerçekleştirirse canlı yayınlanabilir. Ama şu andaki mevzuatımıza göre bu mümkün değil. Burada tabii sadece bir dava bakımından duruşmaların canlı yayınlanması gibi bir durum söz konusu olamaz. Kanun çıktığında genel uygulanır. Genel uygulandığında da bunun yargılama faaliyeti bakımından, Ne tür mahsurları olabilir? Bunların hepsi tartışılması gereken hususlar.
Efendim, CHP Genel Başkanı Özgür Özel sizin yanıtlamanız talebiyle meclise 7 soru önerge verdi.
7 tane. Bir tık kayalım artık. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in sorduğu 7 soruya 15 gün içerisinde cevap, 15 günü beklemeye gerek yok. Sorular cevabı net. 7 soru hemen hemen ortak noktası. Orada şunu söylüyor. Türkiye'de ikili bir hukuk sistemi mi var şeklinde bir eleştiride bulunuyor. Türkiye'de ikili bir hukuk sistemi kesinlikle yok arkadaşlar. Türkiye'de tek bir hukuk sistemi var. Anayasamız var, kanunlarımız var ve anayasa, kanunlar ve vicdanına göre karar verecek yargı mensuplarımız var. Orada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın kastettiği şudur. Özellikle o soruşturmalar kapsamında bazı avukatlarla ilgili yapılan soruşturmalarla ilgili eleştirilerde bulunuyor. Tabii burada bazı avukatlar bakımından soruşturma izni veriyorsunuz ama bazıları bakımından vermiyorsunuz şeklindeki eleştiri bir kere doğru değil. Kimin hakkında soruşturma izni istenmişse Adalet Bakanlığı yetkisini kullanarak onun hakkında soruşturma izni verebilir. Durum bundan ibaret.
Yazılı yapacak mısınız efendim? Yazılı cevap verecek.
7 soru 15 gün uzun bir süre. Çok 15 gün beklemeye de gerek yok bunun için. Yazılı olarak cevabı verecek. AK Partili belediyelere de soruşturmalar var. 30 belediye son 5-6 yılda soruşturma açıldı. Bunların içerisinde görev kötüye kullanma var, ihale var, rüşvet var. Bu 30 belediyeden 13'ü mahkum oldu, bak hüküm giydi. Cezaevinde olan belediye başkanları var. Burada birkaç soruşturmayı öne çıkararak bazı tutuklamaları sürekli gündemde tutarak tüm yargı teşkilatını yıpratan bir süreci görüyoruz. Yargı adaleti tecelli etmek için gece gündüz çalışıyor. Şu anda gündeminde 11 milyon civarında derdest dosyası oluyor yargının. Burada yargı ile ilgili, adalet teşkilatı ile ilgili konuşmalar yaparken özellikle genelleme yapmaktan kaçınmak lazım. Çünkü adalet mülkün temelidir, devletin temelidir. Yargıya güven, adalete güven, devlete güvendir. O nedenle gerek basın mensuplarımız, gerek siyasetçilerimiz, hepimiz özellikle yargıya güveni sarsacak söylemlerden de kaçınmak gerekir. Tabii arkadaşlar oradaki soruşturma devam ediyor. Zaten kişi kendisi intihar etti. Dolayısıyla ama arka planda ne var ne yok yine bir soruşturma açıldı o konuda. O soruşturmayı Takip etmek lazım. Orada bir ihmal var mı yok mu? Girerken çıkarken bu kişi aranan bir kişi mi? Tüm bunlar soruşturma kapsamında değerlendirilecek konular.
Sayın Bakan, af, infaz paketi içerisinde böyle bir af anlamına gelebilecek böyle bir çalışma var mı?
Şimdi arkadaşlar, böyle af anlamına gelebilecek herhangi bir çalışma söz konusu değil.
Bir genel af var mı? Soruyorum, kusura bakmayın.